Evdeki ustalara kuru fasulye pilav yapıyorum. İlk önce eti ince ince doğramakla başlıyorum. Tencereme birazcık yağ ekleyip
Yağ ekliyorum. Yapıyorum. Kuru fasulyeyi böyle yapamazsın. Böyle olmaz.
etimi kızarttım. İçine birazcık salça, kimyon ve köri tozu ekledim. Tadını vermesi için bütün bir soğan ekleyip pişirmeye bıraktım.
Cherry?
O sırada yemeğin yanında yiyebilmeleri için kavun ve karpuz kestim.
Ha.
Yemeğin
Ne güzel ustaların hayata bak ya. Sabah yumurta, avokado, avokado da bizim yemediklerimizi yiyor ustalara bak oğlum. <laughs>
pişerken de buzdolabında birazcık soğuttum.
Bir de buna buhar verecek var ya, meyve tabağı.
Bu kızım içindi. Etleri biraz pişirdikten
Ha o kızı içinmiş. Ustaya değil.
sonra de buzdolabında birazcık soğuttum. Bu kızım içindi.
Ha o kızı içinmiş.
Etleri biraz pişirdikten sonra kuru fasulyeleri ekledim ve tekrar pişirmeye bıraktım. O sırada tabağımı süslemeye başladım. Önce pilav, üzerine ise kuru fasulyemi koydum. Evde bulduğum ufacık bir avokadodan çiçek yapmaya çalıştım. Kuru fasulyeye çok yakışacağını
<laughs> Ya ne alaka? Avokado.
düşündüğüm için üzerine ekledim. Birazcık turşu koydum
<laughs> Lan, lan şöyle bir şey görsem ben var ya bunu yiyemem ki oğlum, korkarım yani. Bu ne la derim.
ve yenilebilir çiçeklerle süsledim. Yanına ise birazcık yoğurt ve kremayı karıştırdım ve tabağa uyumlu olması için bardak ile böyle bir şekil verdim.
<laughs> Ya ben bunda bu arada hiçbir ustanın doyacağına inanmıyorum.
Bence tadı da görüntüsü de çok güzel oldu. Ustalarım da çok beğendi.
<laughs> Lan D C D C. <laughs> Kordi. <laughs> İnanmam. Ya sektir lan. Ya ey amına Kordi. Söyleyeyim mi yayında? T S T S diyecekti. Gel D C. T S. Nerede? Geldim aşağı. Alo.
Oğlum ciddiyim lan.
Ya Kordi siktir git amına koyayım ya.
Oğlum gel. Al dur.
Ne? Dur tamam.
Oğlum.
Az önce konuşmadık mı arkadaşlar?
<laughs>
Harbi
Evdeki
Harbi kondisyonu açtın amına koyayım.
söylüyor lan.
Ne?
Ben de inanmadım da harbi söylüyor kanka. Aile bireylerini aradı, konuştuk.
Kanka. Kanka beni buna kimse inandıramaz. Söyleyeyim mi yayında?
Harbi öyleymiş. Ben de inanmıyordum.
Kanka tamam inanma da sen çok şey de yapma yani.
Kardeşim. Kardeşim inanmıyorsan da dikkatli ol işte.
Ne dikkatli ol, ne dedim oğlum? Kordi'nin akrabasıymış bu abla. İnanıyor musunuz? Ne oluyor be? Ne oluyor?
Oğlum bir dikkatli bak yüzüne.
Baba tarafından akrabasıymış.
Kanka yürü git ya. Kordi'nin hiçbir yerden akrabası olamaz.
Oradan
Saçmalamayın ya.
Baba tarafından, baba tarafından. <chuckles> <chuckles>
işte gördüm, Bir dakika. Gördünüz mü beni nasıl aşağıladığını? Ha, gördünüz mü? Beni, beni bak hemen onu test ettik. Az önce odada konuştuk.
Neyi test ettin?
Dedim ki bakalım ne tepki verecek.
Kordi. Kanka sizin fenotip, bak sizin fenotiple bu abla <laughs> fenotipinin uyuşma hakkı yok yani, anladın mı?
Beni fakirlikle, hayır. Beni fakirlikle. Yo benim, benim bir şey diyeceğim. Yo benim anne tarafım gayet çok Balkan göçmeni, gayet tüm kızlarımız güzeldir yani.
Kanka tip tipten bahsediyorum oğlum. Tip olarak sizin tip olarak böyle bir tip sizin sülaleden gelemez ya.
<chuckles>
İmkansız.
Niye, niye gelemiyor kardeşim ya? Allah
Gelemez,
Kanka şimdi
Allah.
gelemez kardeşim, gelemez.
<chuckles> evet, bu da olmuyor şimdi.
<laughs>
Aşağılandım. Aşağılandım.
Evet, şu an ben de kabul
Aş
Aşağılandım.
etmiyorum artık.
Üstüne
Arkadaşlar aş
<chuckles>
üstlük suratıma fakir denildi.
Oğlum aşağılama değil değil.
Sizin neyinize denildi?
Bak birisi şey yazdı, "Bir insan bir arkadaşını bu kadar aşağılayabilir mi?" yazdı bir insan birisi.
Arkadaşlar ne aşağılaması? Cordi'nin
Sadece seni test etmek istedik.
Cordi'nin tipini biliyorum.
Bana dedi ki bana dedi ki hayır oğlum benim e, e, kız kardeşim sarı saçlı yeşil gözlü lan benim.
Babasının tipini biliyorum. Kız kardeşlerinin tipini biliyorum. O aileden böyle bir akraba alamaz. Senin kız kardeşin nasıl sarı saçlı?
Kız kardeşim sarı saçlı yeşil gözlü. Ya sarımsı yani.
Kahverengi saçlı oğlum senin kız kardeşin.
Hayır sarımsımsı böyle. O böyle gitgide rengi koyulaştı da. Hayır benim anne tarafım bir sürü mavi gözlü yeşil gözlü insan lan şerefsiz.
Tamam bir dakika. Ya, chat.
<chuckles>
Chat. Bu abla Cordi'nin akrabası olabilir mi? Delikanlı olun. Kime söyler söylesin inanır mısınız?
Bak şimdi olabilir mi değil.
Kanka şu an şu muhabbetin üstünde olmaz, evet.
Şu an olmadığını biliyorlar. Olmadığını biliyorlar. Kardeşim olmadığını biliyorlar.
Şu muhabbetin üstünde olmaz.
Zaten olamayacağını tipten değil.
Neyden?
Benim sınıfsallığımdan vurdun sen beni ilk başta.
Ne alaka lan amına?
Şerefsiz herif.
<laughs> Hadi lan oradan.
Şerefsiz. Senin dedin sizin böyle bir akrabanız olamaz yazdı bana.
Olamaz abi, olamaz.
Olamaz.
Kanka az çok yani şimdi kaç yıldır tanıyorum seni. Ailenizin yapısını şeyini bile az çok çözdüğüm için sen böyle bir akraban olamaz.
Kardeşim anne tarafım Balkan göçmeni. Yo anne tarafım Balkan göçmeni.
Kanka Balkan göçmeniyle ne alakası var ya? Senin bir akraban oturup ustalara kuru fasulye tabağı deyip böyle bir şey yapamaz kardeşim ya.
E Balkan.
<laughs> Yapamaz.
Bak konuyu değiştirme. Sen tipten bahsediyordun şimdi.
Kanka benim de böyle bir akrabam olamaz. Bizim bence ekipte kimsenin böyle bir akrabası yoktur.
Bak ustalara, ustalara fasulye hazırlamaya bir şey diyemem. Ama beni önce ekonomimden sonra da tipimden vurdun.
Ekonomiyle hiç ağzın bir şey yap. Yayında hiç ağzından şey durdunuz mu?
Burcu, sen burjuvasın.
Siz böyle bir işte böyle parayla alakalı hiçbir şey demedim ki oğlum.
Sen hayır ben senin içini biliyorum.
Ne alaka amına koyayım?
Ben senin içini biliyorum şerefsiz. Ben senin içini biliyorum.
Oğlum bak benim bildiğim bu kadını zaten bak bir dakika.
Bir gün montajer gibi montajer gibi o miras davasından çıkacağım.
Gerizekalı.
Kapına gelip diyeceğim ki lan Nuri.
<laughs> Alakası yok, bakın gerçek konuşalım. Şimdi bu kadının benim bildiğim eşi zaten yabancı. Yurt dışına gidip geliyorlar falan. Yani tamamen sizle hiç alakası olabilecek bir aile tipi değil yani. Hiç.
Tamam yok zaten. Tamam bak bu argümana okeydim ama sen bana böyle gelmedin.
Ne dedim oğlum sana?
Biz zaten dedik ki harbi harbi ortalığı karıştırmak için tamam mı? Dedim ki ulan dedim dur bakayım Mert'i yemleyeyim mi dedim ne tepki verecek. Sen dedin ya işte ben inanmıyorum bu ablanın kuru fasulye.
Kanka bak sen ne yazmışsın? Bir dakika. Sen yazdın şöyle şu bak.
<chuckles>
Sen yazdın şu. Bu arada bu abla teyzemin baba tarafından yeğeni, bak bir de teyzemin baba tarafından yeğeni. Cidden harika yemek yapıyor.
İşte anne tarafımdan yürütüyorum.
Bayağı sertifikalı falan aşçılığı var zaten, geçmişinde yazmış. Ben de yazmış gibi sektir lan sizin böyle bir akrabanız olamaz yazmış. <laughs> Net bir cevap. Bak hiçbir yargı falan yok.
Şerefsiz.
Seni, seni yemledik ve o yemi yuttun.
Ne yemi yutmadım kanka.
Bunu unutmayacağız.
Yemi yutmam için şunu demem lazım.
Bir gün
Wow Cordi bize de bir gün yemek yapsın abla falan demem lazımdı. Yemi yutmadım işte. Neyini yuttum oğlum?
bir gün Hayır, o yem zaten o yem o değildi oğlum.
<laughs>
Yem o değildi. Yem senin burjuva tepkindi.
Ne?
Bir gün evimize usta çağıracağız ve etli fasulye yapacağız ona.
Kanka.
Ve ben sana bunu <laughs> göstereceğim.
Hayır, etli fasulye yapılır ustaya. Ustaya avokadolu böyle çiçekli yapacaksın, tamam mı? Bana bunu göster. Senden bunu istiyorum.
Yoğurdun üstüne de bardak basacağım.
Bunu, bu arada bizim ekipten kim dese inanmam buna. Seninle falan da alakası yok. Kimse inandıramaz beni buna yani. Lazona'da mesela Lazona'nın fenotip.
Ben artık.
Lazona'nın fenotipten böyle bir akraba çıkamaz.
Bak yine fenotipe döndü şey.
<laughs>
<laughs> Lan beni Bosna'da herkes boşnak sanıyordu.
Vazgeçemiyor.
Benim, benim burada
Senin boşnak sanıyorlar. <laughs> Siktir lan.
bu arada Allah çarpsın sanıyorlardı. Çene, onların da çenesi geride ya hep.
Kanka boşnak tipi. Boşnak tipi nasıl bir şey? Boşnak tipi.
Bir harbi. Kanka yaz boşnak yaz, görürsün zaten. Görünce anlayacaksın. Direkt boşnak yazma Google'a sakın.
Hayır hayır. <laughs> Salak mısın? Şimdi bak boşnak yazdım, şöyle bir tip çıktı. Boşnak.
Ekranı dur bekle, gecik. Ben de gecikmeli.
Boşnak yüz tipi. Kanka şöyle bir tip çıktı. <laughs>
Ekran, ekran ver bana.
Veriyorum. Yani boşnakların senin benzerliğini bulacağım. Bekle.
Kardeşim ben şu anda kolpa atmıyorum. Beni Bosna'daki Bosnalı arkadaşlarım sen boşnak, boşnak sandım seni ilk gördüğümde falan kaç kez dediler bana.
Aa bak.
Oğlum yo, yo, çok harbi diyorum. Erkeklerinin bazıları çok köylü gibi duruyor zaten.
Tamam bak. Evet bak bu mesela Hatay Hatay Hatay'a gelmişler bu arkadaşlar.
Bizim gibi hep.
Bunlar da boşnak.
Var var çok var harbi diyorum.
Boşnak kardeşlermiş. Ya bunlar çıktı elimizde.
Yo, var ya bo, bo, Bosnian man yaz. Bosnian man.
Bosnian man.
O ne lan?
Böyle sarı oğlum sarı saçı bak şimdi sarı saç ona bakarsan burada da var. Şimdi sarı saç başka bir şey. Onlar farklı bir dal. Ben kara boşnak.
Kanka. Vallahi şöyle bir tip çıktı.
<laughs> Yok yine sarı, sarımsılardasın ama bak tam sarı kumral mı oluyor bu?
Şöyle bir tip çıktı.
Baksana bunlar anam babam sen ben gibi insanlar işte. Gibi gibi bak bunun daha kara daha sakallı. <laughs> Daha çenesiz. <laughs> Komple yüz nakli işte.
Handsome Bosnian. Bak handsome.
Yok şaka maka harbi orada, orada çok muhabbet döndü diye söylüyorum.
Olabilir, bilmiyorum şimdi.
Boşnaklar zaten aşırı yakışıklı olur diye bir şey demiyorum.
Boşnak tipini bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
Erkeklerine zaten çok bir şey denmez. Hatta tam tersine böyle Balkan bölgelerinin kadınları çok övülür. Erkekleri çok gömülür. Hatta şey denir hani Balkanlardaki çiftler genelde böyle işte hani teşbihte hata olmasın.
E bu abla boşnak mıymış bu abla?
Manken gibi bir kadın yanında da o, ne bileyim oğlum ablayla alakalı hiçbir bilgim yok benim, yanlış <laughs> anlaşılmasın da.
Ha. <laughs>
Alakasız beni gömdüğün için söylüyorum. İşte kadınların manken gibi erkekler işte Adidas eşofmanla gezen kekolar gibi görünüyor falan diye çok meme dönüyor zaten globalde. Balkanlar hakkında.
Evet.
Neyse, ablayla bir alakam yok tabii ki arkadaşlar.
Bu minik
Mert'i yemlemek istedim ve beni zorbalayarak zorbalayarak devam etti.
şahane minik şakanız için teşekkür ediyorum. <laughs> Hiçbir şey sorgulamadım. Ağzımı bile açmadım.
Elbet bu burjuvalıkla, elbet bu